İstanbul Sahil Güvenlik Komutanlığı'nın ilk kadın sahil güvenlik bot komutanı dümen başında. Üsteğmen Esra Çamkerten, T C S G Güven Gemisi'nde arama kurtarma subayı ve silah subayı olarak görev yaptıktan sonra İstanbul Grup Komutanlığı'na bağlı T C S G yirmi dokuz numaralı bota sahil güvenliğin ilk kadın komutanı olarak atandı. İstinye'de ilk kadın sahil güvenlik bot komutanı olarak görev yapan Üsteğmen Esra Çamkerten, iki bin on altı yılında Denizcilik Fakültesinden mezun olduktan sonra Sahil Güvenlik Komutanlığı'nda subay olarak göreve başladı. beş yıldır sahil güvenlikte görev yapan Üsteğmen Çamkerten, T C S G Güven Gemisi'nde iki sene arama kurtarma subayı ve bir senede aynı gemide silah subayı olarak görev yaptı. T C S G üç yüz on iki numaralı botta bir sene ikinci komutan olarak görev yaptıktan sonra iki bin yirmi bir yılının Temmuz ayında T C S G yirmi dokuz numaralı bota sahil güvenliğin ilk kadın bot komutanı olarak atandı. Denizlerde can ve mal güvenliğinin sağlanması için özveriyle görev yapan Üsteğmen Esra Çamkerten, müdahale gerektiren durumlarda diğer bot personeliyle birlikte denize açılıyor.